Videonun acele yaptım. Bunun için üzgünüm. Gördüğünüz gibi buralarda çok cadde evi olur. Şöyle yüzelim. Yüzmeyi de pek bilmiyorum. Neyse. bir, iki, üç. Yine suya düştük. Şöyle. Hoppa. Ve gidiyoruz. Hayır. Suya düşmedik. İyi ki üstümüz başımız ıslandı. Islandı üstümüz başımız. Islandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hiç yorum atmıyorsunuz. Neden onca izleyicim var? Hiç yorum atmıyor. Bayağı bir videolarım izleniyor ama yorumlar gelmiyor arkadaşlar. Bayağı bir video izleniyor ama hiç yorum yok. Neden yorum yok? Arkadaşlar burada cadde evi de yok, yorum da yok. Kaldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zıp. Bir canımız gitti. Gördüğünüz gibi. Biz burada bir köy de bulalım. Cadde evi de bize fark etmez. Cadde evi daha iyi olur bizim için ama. Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben niye bunu diyorsam. Videonun girişini yaptık. Videonun girişini yaptık. Arkadaşlar hmm, bir hata oldu, üzgünüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve kuyuya düştük. Niye mi ölüyorsun he? Gitti inekçik. Hop. Oh. Az kalsın araya düşüyorduk arkadaşlar. Aa, bulduk. Hemencik bulduk arkadaşlar. Hemencik değildi. Gez, geziyorduk ortalıkta ve bulduk. Odun kırıp hemen aralım. Bayağı uzun sürecek arkadaşlar galiba. Ben bunu bir dakikalık bekletmeye arayayım. Kırılınca size bağlanırım diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar siz beni şu anda görüyor musunuz?
Evet arkadaşlar, kastım. Şunlar da kazancı bitiyor. Arkadaşlar bir de bu birileri gelip gelip duruyor en başa. O yüzden donma oluyor. Kim geliyor ben de bilmiyorum ki. İnterneti kapatsam video çekemem. Evet arkadaşlar, yani ben ne diyorum? Neyse. Arkadaşlar oyuna gelir gelmez her şeyi bulduk. Zombilerle savaşmamız için bayağı bir e, bir şeylere ihtiyacımız var. Arkadaşlar bakın demiştim, bak yazı çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir fırın yapmamız, bize fırın çok lazım oluyor bildiğiniz gibi. Tabii de çok lazım. Bunlar yanarken biz de ne yapacağımızı düşünelim arkadaşlar. Çünkü akşam oluyor. Akşam da nerede gideceğimizi görmeyiz. Yani biz şu anda bir alev bulmalıyız. Arkadaşlar cadı galiba var burada. Galiba buranın bile cadı var. Çünkü sular çok kirletmiş. Suları kirletmeyelim arkadaşlar. Yoksa kötü bir maddeye neden olabiliriz. Galiba öğlen oldu. Evet arkadaşlar, güneş tepeye çıktı mı bakalım. Evet. Evet evet. Bu kim arkadaşlar? Arkadaşlar kimler geliyor bilmiyorum ki ben. Şurada bir bunu da alalım.
Bayağı bir demirimiz oldu arkadaşlar. Of. Zırh için her şeyimiz var şu anda. Ama bana makas lazım. Çünkü koyunları öldürmek istemiyorum arkadaşlar. Hayvanlar çok iyi. Hemen kendimize bu koyunları öldürmeden makasla yatak yapalım. Makasla kesiyoruz hayvanların tüyünü. Yani keçilerin. Sonra tekrar uzuyor. Şu an dikkatimi uzamamış. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlarla öldürmek yerine dahi bir şey yapıyoruz. Evet. Yatak için bunlardan bana yetebilir. Evet arkadaşlar. Video bitince bu bağlananları bulup kızabil kızacağım. Video çekerken niye bağıramıyorsunuz diye. Bize şu anda üç tane lazım oluyor. Çünkü üçünden bayağı bir çıkıyor. Arkadaşlar birazdan da videomuzun sonuna geleceğiz. üç tane yerine kaç tane topladık bir şey. Şunu kıralım. Gece olunca zombilerle savaşmamıza gerek kalmayacak. Şunları bir tahtaya döndürelim. Bir tanesinden dört tane çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evet. Bir yatak yapabildik arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim isterseniz. Kanalıma, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı izleyin arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben videolarla yeni başlamıştım. Ve kaç sene oluyor bilmiyorum. Bizde e, meşgul olduğum için e, yani canlı dersime e, video çekemiyorum ödev ne oluyor. İşlerim oluyor. O yüzden video çekemiyorum. Videomu beğenin arkadaşlar. Yarın belki çekebilirim, belki de çekemem. Ben bir P U B G Mobile videosu çekmek istiyorum. Ama oraya ona bayağı bir uğraşacağım arkadaşlar. Çünkü onu yapamıyorum. O zor. Uyumaya çalışıyoruz da böyle uyuyamıyoruz.
Evet arkadaşlar. Reklam oldu. Videomuzun burada gelelim arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.